Evet arkadaşlar. Bugün tarih 17 Ekim Cuma 2025. Görüyorsunuz armut ağacı çiçek açmış arkadaşlar. Çiçek açtı dedik, meyve tutmaz. Ama görüyorsunuz meyve de tutmaya başlamış. Allah'ın bir hikmeti işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın armutları görüyorsunuz. Şimdiye kadar çiçek açıyordu. Şimdi de meyve tutmaya başladı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elma ağacı da meyve tutmuş, görüyorsunuz. Şöyle elmaları 17 Ekim Cuma 2025 çiçek açtı, meyve tutmaz dedik. Ama tuttu. Allah'ın bir hikmeti bu da arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir iki tane de değil, çok tutmuş hem de. Şöyle bakın arkadaşlar, maşallah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte, bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da elma ağacı. Yine tarih aynı, bugün 17 Ekim Cuma günü. Görüyorsunuz. Allah'ın hikmeti maşallah. Çiçek açtı, meyve tutmaz dedik. Yine bu da meyve vermeye başlamış arkadaşlar. Görüyorsunuz, hem de çok tutmuş yani maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tarih bugün 17 Ekim Cuma. Armut ağacı meyve vermeye başlamış. Görüyorsunuz arkadaşlar, çiçek tuttu. Meyve tutmaz dedik. Ama görüyorsunuz meyve de vermeye başladı. İşte bu Allah'ın bir hikmeti arkadaşlar. Maşallah.